Eren Erdem'i ben bugün aradım. Aslında yayına bağlanması için.
Ben de bu Cemal Bey'le ilgili
Tabii tabii geleceğim. Bununla beraber konuşun diye sizi sözü zaten Barış Dostlar'dan sonra size getireceğim. Şimdi Eren Erdem'e dedim ki akşam yayına bağlanır mısınız? Ya dedi iki tane toplantım var ama dedi ne sorunuz varsa yanıtlayayım. Şimdi bugün iki iddia vardı Eren Erdem'le ilgili, aslında birkaç gündür devam eden bir mesele var. Nedir o? Eren Erdem'in belli haber sitelerini, yani daha doğrusu haber adı altındaki Twitter hesaplarını üyelere takip edin diye göndermesi ve o hesaplardan birinin de kendisinin danışmanı olan biri tarafından bu meşhur Zoom toplantısını sızdırdığı iddiası. Bu iddia doğru mu diye sordum. Şöyle dedi. Bu haber sayfaları şöyle dedi. Gazeteci Altan Sancar sosyal medya hesabından dikkat çeken bir paylaşımda bulunmuştu. Buradan çıkmıştı zaten. Hayır dedi, Altan Sancar zaten o iddiayı ortaya attı ama sonra düzeltti. Siz asıl düzeltme açıklamalarına bakın. Ama dedi bu Zoom toplantısının sızdırılması konusunda ben sürekli suçlanıyorum ama bizim da yaptığımıza dair bir algı yayılıyor ama iddia eden herkese dava açtım, bu bir iftiradır. Eğer dedi bu Zoom toplantısı ben görseydim ya da haberim olsaydı bunu gizlice sızdırmazdım. Açıktan yayınlardım. Hatta bir basın toplantısı düzenler, arkada da vole açar, açıktan bunu gösterirdim. Çünkü ben bu Zoom toplantısının doğru olmadığını düşünüyorum. Doğru olmamasını düşünmemin sebebi de şu: belediye başkanlarını parti meclisi seçer. Bir belediye başkanının başkanlığında PM üyelerinin toplantı yapmasını doğru bulmuyorum dedi. Devam ettim sorularıma. Bu bir takım Twitter sayfalarına Eren Erdem mi sahip? Bunları CHP adına niye satın alıyor? Bunları neden üyelere takip ettiriyor? Bu haber sayfaları açık, kimlikleri biliniyor dedi. Oralarda böyle bir haber yapılırsa çıkıp denir ki Eren Erdem operasyon yapıyor. Yani bu sayfalar üzerinden eğer ben Zoom toplantısını sızdırsaydım derlerdi ki Eren Erdem yapıyor. Bunlar açık. Bir önceki seçimde kurgu montaj olayıyla tekrar karşılaşacağımıza dair bilgi aldım. Duyum değil bilgi diyor. Buna karşın yüksek etkileşimli haber kaynakları üzerinden doğru bilgiyi verme adına yerel seçime dönük bir çalışma yapıyoruz. Neydi o Twitter adresi?
Hesap aldım diyor o zaman ya.
Twitter hesabının adı Sinan? Haber 2024. Haber 2024 diye Haber 2024 diye bir Twitter hesabını takip edin diye Eren Erdem üyelere mesaj atmıştı. Ben de kendisine sordum.
Kamuoyu tarafından Twitter'a girildiğinde bir haber sitesi gibi görünüyor değil mi? Haber 24. Şimdi bunu bir siyasi partinin yönlendirmesi de başlı başına bir etik problem değil mi? İnsanlar bunu haber sitesi diye takip ediyorlar diye sordum. Bir siyasi parti bir haber hesabını destekler mi diye sorguladım. Şartlar bunu gerektirdiğinde yapacak bir şey kalmaz ama Haber 2024 sayfası zaten CHP'ye dair haber paylaşmıyor. Bu sayfaların amacı dezenformasyonlara dair doğru bilgi akışı sağlamak dedi. SMS ile ilgili de gizli bir şey yapmıyorum. Ben bugün bir siyasi partisi yöneticisi olabilir ama aynı zamanda gazeteciyim. Bu hususlarda gazetecilik yapmak isteyen arkadaşları destekleyebilirim. Bunu açık bir şekilde partinin bilgisine sunarak yaparım. O SMS'in de manası odur zaten dedi. Şimdi asıl tartışma yaratacak
Kaç liraya satın alındığını söyledi mi? Çünkü çok şeffaf olduğunu söylüyordu Eren Bey. Yani kanallara gönderilen paraların da Sayıştay
Bu arada Ferhat Murat'a
asıl
denetimine tabi olduğunu.
bir mesaj var, onu okuyayım mı?
birazdan, çünkü asıl tartışma yaratacak kısma geliyorum Eren Erdem'in sözlerinde. Dedi ki ama dedi Ekrem Editoğlu isimli hesabın kimler tarafından yönetildiği malum olduğu halde herhangi bir CHP üyesi bu hesapların kimler tarafından yönetildiğini bilmiyor. Yani gizli yapılıyor o işler. Kim tarafından yönetiliyor dedim. Editoğlu diye bir hesap var, Twitter hesabı sevgili izleyiciler. Attığı tweetler, yaptığı algı operasyonları nedeniyle ortada değil mi? Bize isnat edilen sayfalar bugüne kadar Ekrem Bey ya da Özgür Özel aleyhine hiç haber yapmadı. Onlarca Facebook, TikTok ve Instagram sayfam var. Bakın biz Haber 24'den bahsediyoruz. Eren Erdem diyor ki onlarca Facebook, TikTok, Instagram sayfam var. Bunları aldık, seçime doğru dezenformasyona karşı bu hesaplar üzerinden doğru bilgi yayacağız diyor. Benim işim bu. Ben dezenformasyonla mücadele etmek için kullanıyorum. Buna karşılık İmamoğlu'ndan da o yöneticiye tırnağımı emanet etmem dediği iddia ediliyor. Veryansın TV'ye bir açıklama, yani İmamoğlu ile ilgili iddialar var. O da diyor ki biz onun ilk haftadan itibaren bir genel merkez tarafından telefonundan yayıldığını biliyoruz. Çünkü ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi üst yönetiminde asla ama asla tırnağımı dahi emanet etmeyeceğim genel başkan yardımcısı kimliğini taşıyan bir insan var. Burada yanıt Şaban Sevinç, bize biraz perde arkasını anlatın. Tırnağımı dahi emanet etmem dediği kişi Eren Erdem mi?
Muhtemelen onu işaret ediyor, evet yani. Zaten o Zoom toplantısını da kimin sızdırdığını biliyorum diyerek orada da Eren Erdem'i ima ettiğini tahmin ediyorum.
Ama tabii şimdi özellikle bu kongre sürecinde Eren Erdem çok aktif bir pozisyon aldığı için Cemal Canpolat lehine tartışmaların göbeğinde, yani bizzat kulislerinde içinde zaten açıkta yapıyor onu, gizlemiyor da Eren Erdem ve Cemal Canpolat için il delegesi çalışması yapıyor. Şimdi Eren Erdem'in o hani ben dezenformasyon çalışması yapacağım, onun için bu sosyal medyadaki hesapları
Dezenformasyonla mücadele edeceğim. Bu hesaplar üzerinden <laughs> doğru bilgi yayacağım dedi.
özür dilerim. Dezenformasyonla mücadele, dezenformasyonla
Ben de dedim ki ya bu hesaplar elinizde olduğu müddetçe hani hangi bilgiyi yayacağınız size kalmış dedim. O da ben bugüne kadar hiç yalan haber yapmadım ki gibi bir savunma yaptı.
şimdi bu
Etik olarak doğru bulmadığımı da bu arada kendisine de doğrudan söyledim telefonda.
ben de doğru bulmuyorum. Şimdi Eren Erdem bunu yaparsa Cumhuriyet Halk Partisi adına, o zaman Fahrettin Altun'un da AK Parti adına yapıyor olmasını eleştirmeyeceksin. Yani demek ki yani Eren Erdem'in bu mantığından hareket edersek Eren Erdem'e göre Fahrettin Altun da doğru bir iş yapıyor.
Seçim
Fahrettin Altun'un bu işi
Dezenformasyonla mücadele ediyor.
2024'e alacaktık ama
yaptığına dair bir belge var mı elinizde?
Yok, dezenformasyonla mücadele birimi var ya, onun
Fahrettin Bey daha erken davranmış dedi.
O var.
üzerinden.
Bu doğru bilgileri yaymak, kaynağını da göstererek.
Tamam işte Eren Erdem de öyle diyor yani.
Hayır ama aynı şey değil.
Ya anladım Ferhat, bir şey söylüyorum. Lütfen müsaade et ya.
CHP dezenformasyon diye bir hesap kurdu.
Burada şey gibi, komiser gibisin, her cümlemize müdahale ediyorsun ya.
Bak, CHP ile ilgili resmi bir hesap kurdu. Dezenformasyonla mücadele için kurmadı mı? Siz belki hatırlarsınız.
Evet.
Farklı bir hesap kurdu. CHP'nin ana hesabını kurmamak için zaten bir hesap kurdu. Bu yapılabilir. Bu çok doğal. Ama bu hesapları almak başka bir şey.
Bunu da sordum. Niye dedim CHP üzerinden yapmıyorsunuz bunu da insanların haber sitesi gibi göreceği hesaplar üzerinden yapıyorsunuz. Etkileşimi arttırmak, daha çok insana ulaşmak için diye bir açıklama yaptı.
Ya bunlar yanlış yani. Yani Ferhat savunmaya geçme. Yani ben Eren Erdem açısından baktığımda şey yapıyorum.
DMM konusunu sonuna kadar savunuyorum.
Yani Eren Erdem'in mantığıyla hareket yanlış olduğunu belirtmek için söylüyorum.
Keşke böyle bir şeye ihtiyaç olmasaydı.
Fahrettin Altun'a da zannettiğin gibi troll hesapları yönetiyor demiyorum.
Dezenformasyon ortaya atan bir siyaset olmasaydı. Ha, o başka bir konu.
Dezenformasyonla mücadele birimi kurdu. O birim üzerinden söylüyorum. Yani
Mecburen kuruldu vallahi. Keşke kurulmasaydı.
neyse. Yani Eren Erdem eleştirdiği şeyi, Fahrettin Altun üzerinden eleştirdiği şeyi kendisi yapıyor. Onu diyorum. Yanlış. Şimdi çok güzel sormuşsun. Cumhuriyet Halk Partisi'nin, ya bir dakika lütfen.
Ben de aynı şey değil demek istiyorum. Hesap almak aynı şey değil.
Ya bir dakika lütfen kardeşim ya. Allah Allah.
Dezenformasyonla mücadele merkezi gibi bir şey değil. Hesap almak troll hesaplara CHP'nin bütçesinden para vererek bunu satın almak anlamına geliyor. Aynı şey değil.
Aynı şey dezenformasyonla mücadele merkezinin bir benzerini CHP.
Şöyle diyerek çekileyim. Hangi parti ya da hangi iletişim koordinatörü yaparsa yanlış.
Ben aynı şey dedim mi? Ben aynı şey dedim mi?
Ya herkes yanlış yapar da.
Ben aynı şey dedim mi?
Evet.
Aynı şey demedim. Ferhat bir müsaade edersen lütfen susarsan.
Şunu söyledin, susarsan deme de bak şunu söyledim.
Yani ben konuşurken.
Fahrettin Altun'a kızamazsın dedim. Ben de dedim ki Fahrettin Altun ne yaptı dedim.
Ya kardeşim ben Fahrettin Altun'a kızmıyorum. Eren Erdem Fahrettin Altun'u eleştirmiyor mu?
Ne yaptı dedin. Sen dedin ki dezenformasyonla mücadele merkezi.
Eren Erdem Fahrettin Altun'u eleştirmiyor mu?
Ben dedim ki trollerle dezenformasyonla mücadele merkezi ayrı şeyler.
Ya ne kadar korkuyorsunuz ya şu bazı şeylerden.
Tamam, peki bir devamını dinleyelim.
Korkmuyoruz. Ne korkacağız
Bu arada Eren Erdem
Ya
ya? Bizim Allah'tan
Fahrettin Altun'u
gerçekten ya
başka kimseden korkumuz
eleştirmedi. Yanlış
biraz rahat ol.
yok.
anlaşılmasın.
Ferhat biraz rahat ol ya. Biraz rahat ol ya.
Rahatım, çok rahatım. Dezenformasyonla mücadele ediyorum şu anda.
Korkma, rahat ol ya. Biraz rahat ol.
<laughs> Tamam.
Senin dezenformasyonunla
Ferhat Murat, hemen
Sen ama
mücadele ediyorum.
size söz vereceğim.
anlamadan konuşuyorsun.